Şimdi ekonomist Volkan Korkmazer bizlerle birlikte. Volkan Bey hoş geldiniz. Merhabalar yayınımıza.
Merhabalar Cem Bey, iyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Tabii aslında emekli vatandaşlarımızın merakla beklediği konu ek zam çalışması bu noktada geçtiğimiz günlerde stüdyo konuğumuzu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Kamil Aydın'la da konuştuğumuz önemli konular arasındaydı. Nasıl bir süreç var? Kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak. Akabinde meclise sevk edilmesi bekleniyor. Siz dinleyelim lütfen. Buyurun.
Ya aslında kulislerde konuşulan rakamlar ben daha önce 2 hafta ya da 3 hafta önce yine yayınlarda ifade ettiğimi hatırlıyorum.
Ettik, evet.
Yani 7500 lira minimum emekli maaşının %143 gibi bir zamla 18.900 lira, 18.400 lira gibi bir rakama yükselmesi planlanıyordu. Asgari ücret 17.000 lira olduktan sonra bu rakam 17.000 lirayla 18.000 lira arasında değişiyor şu anda. Yani minimum 17.000 TL asgari ücret rakamına en düşük SGK emeklisi maaşını yaklaştırılması hedefi var. Şu anda kulislerde konuşulan bu. Tabii gerçekleşmesi halinde %130'a yakın bir zam ilan edilebilir Cem Bey.
Evet, yani bu orandaki emekli vatandaşlarımızın beklediği ve şu anda ekonomi verilerimize baktığımızda hani haftayı da geride bırakıyoruz. Bir haftayı daha bitirdik ama hani kurlar noktasında nasıl yorumlarınız olur ve vatandaşlarımızın da beklentisi bu noktada mı sizce?
Yani tabii kurlar derken şöyle, döviz piyasalarında ciddi bir hareketlenme var. Yine dolar TL 30 lirayı aştı, euro TL 33 lirayı geçti. Fakat tabii bu hareketlenmenin en büyük sebeplerinden birisi şu, dolar uluslararası piyasalarda yükselme trendine girdi. Neden derseniz geçen hafta çarşamba günü Fed'in toplantı tutanakları açıklandı. Bu tutanaklarda uzun dönem Fed'in yüksek faizle kalacağı ve uzun bir süre faiz indirimi yapmayacağı netleşti. Şimdi bu olay netleştikten sonra zaten ABD piyasaları, hisse senedi piyasaları, tahvil piyasaları bayağı ciddi bir hasar gördü. Uluslararası piyasalarda da dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. Özellikle Avrupa Birliği Merkez Bankası daha hızlı faiz indirme ihtimali olması nedeniyle dolar endeksinin yükselme ihtimali hızla artmaya başladı. Şimdi dolar endeksi yükseldikçe doğal olarak dolar TL'de de yükselme devam ediyor.
İlaveten enflasyon konusunda Türkiye'de TÜİK'in en son açıklanan verilerde %65 yıl sonu enflasyon açıklandı. TÜFE enflasyonu.
Hı hı. Hı hı.
Üretici fiyatları endeksi üfe %44'tü. Fakat çekirdek enflasyon %70'in üzerindeydi. Şimdi çekirdek enflasyon %70'in üzerindeyse demek ki enflasyondaki hız henüz durmadı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da hala negatif getirili faizde kaldı. Yani bir şekilde enflasyona politika faizini yaklaştıramadı henüz.
Evet.
Çünkü enflasyon 65 iken kendisi 45-42,5 seviyelerinde kaldı. Hala geride. Şimdi Merkez Bankası'nın neden geride kaldığını çok iyi, hani uzun uzadıya anlatmamıza gerek yok izleyicilerimize. Hani geçmişte bir politika vardı, düşük faiz politikası. Daha sonra yeni yönetim geldiğinde de yüksek faiz ve enflasyona uygun faiz politikasını, sıkı para politikasını destekliyordu. Ama şu anki Merkez Bankası hala enflasyona yaklaşamadı faiz politikasında. Yaklaşamadığı için henüz enflasyondaki artış hızını durdurma başarısına ulaşamadı. Bu şunu gösteriyor. Yani %65 enflasyon önümüzdeki aylarda da yükselerek devam etme trendine girdi. Tabii bu enflasyondaki yükseliş de dolar TL'deki yükselişi de tetikliyor. Dolar TL yükseldikçe de girdi maliyetleri yükseliyor. Özellikle ithal girdi maliyetleri, ham madde ve yan sanayi yarı mamul ürünlerindeki girdi maliyetleri, enerji maliyetleri yükseldikçe de enflasyona doğrudan yansıyor, katkı olarak devam ediyor. Şimdi burada karşılıklı bir sarmal var. Bu sarmalı durdurmanın en güzel yolu da Sayın Cevdet Yılmaz'ın bugünkü açıklamalarında gördük. Bankacılık sektörünü piyasaya hangi işe, hangi şirkete, hangi işi için, yani vatana, millete veya sanayiye, endüstriye, gayri safi milli hasılaya veya topluma ne kazandırıyor? Krediyi verdik de veya parayı verdik de o şirket topluma ne kazandırdı? Gayri safi milli hasılaya ne artı getirdi? Yani ek işçi mi aldı veyahut ek ihracat mı yaptı, ek katma değer mi üretti?
Hı hı.
Bunun üzerinde yeni bir rating çalışması yaptıklarını duyurdu. Bu çok doğru bir çalışma. Sayın Cevdet Yılmaz bu konuyu açıklarken zaten Sayın Mehmet Şimşek bir önceki dönem görev yaptığı dönemde Hazine ve Maliye Bakanı iken bu çalışmayı başlatmıştı.
Düğmeye basmıştı, gerçekleştiremeden görevden alınmıştı. Şimdi tekrar görevde, yaklaşık bir yıla yakındır görevde.
Evet.
Sayın Mehmet Şimşek'in zaten bu konuda bir database kurduğu, yani bir veri tabanı kurduğu, hangi firmaya hangi kredi veya hangi hibe verilirse ekonomi ne seviyede doğru bir şekilde büyür, topluma nasıl bir katkı sağlar, bunun üzerine simülasyonlar, senaryolar çalışılması üzerine bir altyapı kuruyor. Henüz ilan da etmedi. Hani bu kulislerde konuşulan konuları ben bahsediyorum. Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklamasında bunun ilk ifadeleri var. Yani bu database'in ötesinde bankacılık sektörüne de bir risk sermaye rasyosu endeksi getirileceği açıklanıyor.
Evet.
Şimdi bu önemli bir konu. Yani bankalar kısa vadeli özel tüketime veya lüks tüketime verdikleri kredileri nedeniyle kötü raporlanmış olacaklar. İhracata, imalata ve uzun vadeli kaynaklar olarak sundukları kredileri ise iyi raporlanmış olacak. Basitçe ifade etmek gerekirse, yani topluma faydası olan, katkısı olan kredilerin artması sağlanacak.
Hı hı.
Zaten şu anda kilitlenmiş bir pozisyon var. Yani bankacılık sektöründe bankaların kulaklarından para fışkırıyor ama para satmak istemiyorlar. Satarken de yani çok yüksek fiyatlarla kısa vadeli veriyorlar. Bu ters bir konu ve şu anda da sadece ve sadece çok iyi durumda olan imalatçı ve ihracatçı firmalara kredi verebiliyoruz şeklinde genel bir politika sunuluyor.
Evet. Peki.
Fakat yani özellikle esnaf ve ticaret yapan firmalar veya esnaf bu kredilere ulaşamıyor. Hani piyasa çok kötü daralmış durumda. O yüzden bankacılık sektörünün de rehabilitasyona ihtiyacı var. Hem Sayın Mehmet Şimşek'in hazırladığı database'in veri tabanının simülasyonlarını görmemiz lazım. Hem de yeni bankacılık kredi rating sistemini görmemizde büyük fayda var.
Peki.
Can Bey,
Volkan Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkınız için, yorumlarınız için.
iyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Teşekkürler.